Hoş geldiniz.
Hoş.
Sihirli değnekle futbolculara özellik ekleyeceğiz.
Hoş bulduk.
İlk futbolcumuz Victor Osimhen.
Victor Osimhen'e biraz teknik ekleyebilirim ben. Sihirli değneğim olsa biraz teknik kapasitesini arttırıp pas özelliğini geliştirirdim Osimhen'in.
Osimhen zaten çok kusursuz bir futbolcu ama tabii ufak tefek böyle şeyler var. Ben son vuruşlarının daha etkili olması için belki bir tık daha böyle isabetli şut diyebilirim kaleye. Yani onu eklerdim.
Barış Alper Yılmaz'a hangi özelliği eklerdiniz?
Ben top kontrol eklerdim.
Olabilir.
Bence çok iyi değil onun topu kontrol etmesi.
Ya ben de onun da pas kalitesini yükseltebilirdim ve ortaları bir de buna ekleyebilirim.
Gedson Fernandes'e hangi özelliği eklerdiniz?
Zaten pas atabilen bir yeteneği olsaydı Avrupa'da çok iyi yerlere gelebilirdi diyeceğim.
Ya driblingi var, ileri gidiyor, hücumda var. Ben de biraz savunma anlamında geliştirirdim Gedson Fernandes'i. Böylece kusursuza yakın bir futbolcu olabilirdi.
Rafa Silva'ya hangi özelliği eklemek isterdiniz?
Ya Rafa Silva tek başına değerlendirildiğinde çok iyi bir futbolcu. Yani kusursuz bence. Ama biraz liderlik yapması gerektiğini düşünüyorum takıma. Çünkü böyle iyi futbolcuların bence takıma liderlik yapması gerekiyor.
Katılıyorum dediklerine. Ama biraz da gülmesi lazım Rafa Silva'nın. Mutlu gözükmesi lazım. Taraftarın da biraz beklentisi o yönde olduğunu düşünüyorum.
Son olarak da Yusuf En-Nesyri hangi özelliği eklemek isterdiniz?
Yani şut atma <laughs> özelliği, daha sert şut atma özelliği eklerdim. Eğer bunu yapabilseydi bence daha çok golü olurdu.
Ben de tıpkı Osimhen gibi biraz daha teknik kapasitesini yükseltmek isterdim.
Takipçilerimize soruyoruz. Sizler hangi özellikleri eklerdiniz bu futbolculara? Yorumlarda buluşalım.